Size rövaşata çekmeyi öğretiyorum. E, futbolda. F C Mobile'de de öğreteceğim, merak etmeyin. Bakın hava pası iyi olan bir oyuncu. Mesela De Bruyne'nin çok da iyi değil. Cristiano Ronaldo Neymar'la olur mesela atıyorum. Neymar çok iyi atar. Hemen gösteriyorum bakın. Ay olmadı, atamadı. Bakın arkadaşlar. Şu, şu pası görüyor musunuz? Şöyle yukarı kaldırın. Ondan sonra hiçbir şey ellemeyin. Şöyle ya dudak uçuklatan, bir de adamın hesabetine de bağlı. Bir de hava pası iyi olsun onun. İşte arkadaşlar öyle daha iyi olur. Bakın şimdi bir tane deniyorum. Hakan'ın iyi de ama Messi'nin de iyi atıyorum. Neymar olmaz tabii ki. Neymar'la denemeyin. Neymar atamaz. Bir de rovaşata çeken birisi olsun ki. Rovaşata çeksin. Atıyorum Messi'yle denemeyin. Ronaldo olur bakın. Ronaldo bakın çekti mesela. doksana. Mbappe gol. Öyle işte oluyor. Akrep çekmeyi ben de bilmiyorum. O yüzden öğretemeyeceğim. Üzgünüm. Ama rovaşata çekmeyi biliyorum. Neymar gol. <clears throat> Şöyle hemen Mbappe. Ronaldo'ya verelim. Bakın Ronaldo'ya da deneyebilirsiniz. Kim? De Bruyne'ye de den De Bruyne'ye rovaşata denemeyin. Çünkü o da atamaz. Me özellikle Messi ile denemeyin. Çünkü Messi kötü vuruyor rovaşatayı. Aa, De Bruyne vuruyormuş ama biraz kötü vuruyor, onu söyleyeyim. Hakan da öyle. Ronaldo olmadı. Lionel Messi. Messi. De Bruyne olmadı. Mbappe olmadı. Şimdi Lionel Messi orada duruyor. Lionel Messi ile bir kale deliş olmadı. Şöyle kornerden çekmeyi ben de bilmiyorum maalesef. Kornerden bakın kornerden de aynısını yapıyorum ama çekemeyebilirsiniz. Çünkü çizgiyle alakalı ya.
Messi ile deneyeyim mi? Messi ile denemeye gerek yok da. Oy, bakın şöyle de çekebilirsiniz. Ve bu şeyde geçebilir. Hava pası iyi mi hakemin? İyiymiş. Bakın görüyorsunuz, böyle de çekebilirsiniz. Ya da şöyle çekebilirsiniz yapamayanlar için. Tabi yapmak da kolay, bakın yapamayanlar için şunu yapabilir mesela. Böyle oraya atarsınız, olur biter işte. Böyle arkadaşlar. Birazdan free kick çekmeyi de öğretirim. Bakın iyi free kick çekmek için size çok iyi bir free kick çeken lazım. Atıyorum Hakan Çalhanoğlu. Atıyorum Hakan. Hakan Çalhanoğlu. Bakın Neymar da olabilir mesela. Messi de. Ronaldo. Bakın. Hatta ben size durun. Şey öğreteyim. Neydi o? Bakın bunların takımına bakmayın. Bunların hiçbiri bu takımda oynamıyor çünkü. Oliver zaten futbolu bıraktı. Onun takımı yok. Bakın Hakan'la deniyorum atıyor. Hakan, bakın Hakan'la bir yaprak deneyeyim mesela. Olmadı gibi. Oldu. Bakın nasıl yapıyorsunuz? Detaylı detaylı anlatıyorum. Saldırmadan izleyin. İlk başlıkla bir de bakın. Oyuncu becerilerine bakın. Ölü yaprak dalan şut var mı diye. Dalan şutu Messi ile çekin o adamı ama dalan şutu pek tercih etmiyorum. Pek iyi gitmiyor diye. Bakalım güncellendi oyun. Bir deneyeyim bakayım. Hayır. Olmadı, bir dakika deneyeyim. Şöyle şurada. Messi. Ronaldo'yu da böyle yaprak çekebilirsiniz. Şöyle bırak. Free kick çekmeyi böyle. İşte çekin ama ben size Hakan'ı tercih ederim. Neymar'ı da çok tercih etmiyorum ama Hakan daha daha çok. Neymar'ı da tercih ederim de Hakan'ı daha çok tercih ederim. Ama Neymar da iyi vuruyor yani. Neymar da iyidir. Bakın Neymar da atar. Bak bazenleri atamıyor tabii ki. Böyle. Triver çekeceksiniz Hakan'ı tercih. Bakın Ronaldo ile deneyelim bir de bakalım. Nerede Ronaldo? Ha, ölü yaprak. Ölü yaprak için Ronaldo bu.
Ne yapıyorsunuz söyleyeyim mi bakın öyle yapmak için. Bakın böyle çizgi çekiyorsunuz, tamam mı? bir iki üç saniye bekletiyorsunuz. Tamam mı çizgide? Elinizi ondan sonra bırakıyorsunuz. Oluyor. Messi ile de dalan şut çekecekseniz Messi ile onu, onu yapın. Messi ile de aynısını yapın tabii ki dalan şut çekerken. Uzaktan bir tane Guardiola deneyelim bakalım. Guardiola tabii ki de hiçbir şey yok ama bir deneyeceğim. O az kaldı dışarıda. Hakan Çalhanoğlu ile bir tane deneyelim. Okunma. Ay. Ekran değiştir. Hakan'la burada bir tane Trivela. Girmedi. O dağlara taşlara gitti. Bakın şimdi Messi ile de buradan denerseniz iyi olur bak. Buradan böyle geliyorsunuz, Messi alıyorsunuz ya doksan ikilik. Geliyorsunuz böyle açıyı iyice dağılt. Sonra şöyle bir tane çizgi çekin, olur biter. Çok iyi. Tabii ki de çizgiyi de doğru ayarlayın. Atıyorum bakın. Şuradan şuradan bir tane deneyeyim bakayım Neymar'da. Kim vuruyorsa? Neymar. Şöyle. Buradan böyle düz yapın daha iyi girer. Böyle yaprak da çok iyi giriyor. Öyle yaprak adamı şaşırır. Böyle oradan oradan girebilirler. Bakın. Kevin de De Bruyne de olur. Kevin de ile de deneyelim. Burası Neymar'ın yeri işte. Neymar'ın. Değil. Orası Neymar'ın yeri değil. Orası hiç kimsenin. Orası sadece Hakan'ın yeri. Bakın Hakan'ı alıyorum. Hakan'ı alalım şimdi. Gelin. Buradan güzel gelir. Hakan gel. Bakın burası Hakan'ın yeridir. Onu söyleyeyim. Bakın burası Hakan. Tamam, hiç kimsenin yeri değilmiş. Pardon, lafımı geri alıyorum. Trivela çok dağları taşları gitti. Görüşürüz.